Selam, ne yaptınız? Bugün aynı gün iki tane kitap alışverişi videosu açacağım. Ve bunlardan bir tanesi de kitap sepetinden gelen şöyle tatlı, aşırı güzel tatlı, nedense bilmiyorum çok yükseldim bu kutuya. Kargoda gelen kitap sepeti alışverişim. Bunun içinde o kadar güzel şeyler var ki size anlatamam. Yani şu an çıldırıyorum heyecanımdan. Size şöyle söyleyeyim. Şu an böyle kafayı yiyorum. Çünkü çok uzun zamandır beklediğim tarzda şeyler var. Şimdi açıyorum bu kargoyu. Ama öncesinde kitap sepeti biliyorsunuz Oku Oku'nun yeni versiyonu. Ve gerçekten çok güzel indirimler yapıyorlar. Yani eğer indirim kolluyorsanız şu sıralar, ki kollamalısınız bence. Yazın yapılacak en güzel şeylerden bir tanesi kitap okumak. Hani kışın vaktimiz olmuyor falan ama okul açılana kadar şu an pek bir şey yapmıyoruz. O yüzden bence güzel olabilir. Kutumu açtım ve yani daha dakika bir gol bir en çok istediğim kitaplardan, daha doğrusu çizgi romanlardan bir tanesi beni direkt karşılıyor. Heyecanla önce onu göstereyim. Bu arada şunu çıkarttım. Of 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 of. Şu an çok heyecanlıyım. İlk olarak Chew'u göstereceğim. Chew'un bu 6. cildi. Ben uzun zamandır bunu okuyordum. Seviyorum zaten bu tarz. Hani Saga ile Chew hep böyle birlikte cilt çıkartıyorlar ve ben hemen ikisine de atlıyorum. Çok seviyorum. Çok komik, eğlenceli bir çizgi roman. Konusunu bilmeyenler için küçükçe bir geçebilirim özetini. Bir tane adam var, polis, yani daha doğrusu dedektif ve bu dedektif yediği şeylerden hikayeyi öğreniyor. Yani mesela atıyorum adam bir tavuk yedi, o tavuğun nerede yetiştiğini, hangi yumurtalar verdiğini, hangilerinin civciv olduğunu bile bilebiliyor. Böyle bir adam yani aslında cinayetlere birazcık yollanıyor diyebiliriz. Cinayetlerden bir şeyleri çözmeye çalışıyor, bir şeyler öğreniyor falan ve çizimleri o kadar tatlı ki bu çizgi romanın, gerçekten Chew serisine bayılıyorum. Ardından ama yine de tabii ki çizgi roman deyince aklıma Dank diye tek gelen çizgi roman serisi olan Saga'yı göstereceğim. Bu da cildin 6'sı. Ya açıkçası artık Saga'yı sürekli böyle şey yapmaya başladım. Okuyorum, unutuyorum. Yani çünkü yeni cilde o kadar kısa sürede çıkmıyor <laughs> maalesef ki. Okuyorum, unutuyorum. Sonra tüm seriyi bir daha bir göz atıp ondan sonra yeniden başlıyorum. 6. cilde geldik ve şu an ben hani karakterleri hatırlıyorum. Olan olayları çok az hatırlıyorum ama hani nerede ne olmuştu, neden dolayı böyle bir şey olmuştu onu hatırlayamıyorum. O yüzden muhtemelen yeniden başlayacağım Saga'ya. <laughs> Her seferinde bu böyle oluyor. Ama ben biraz geç aldım bu sefer 6. ciltleri. Hem Chew'un hem Saga'nın. Belki yenileri bir tık daha erken gelebilir. Hani onu umut ederek yaşıyorum. Çünkü Saga serisine özellikle aşığım ve gerçekten hani bu seri için yaşıyor olabilirim. Burada da kitap sepetinin şöyle jelatinli ayraçları var. Bunu yapmaları aşırı hoşuma gidiyor. Yani bir ayraca bile bu şekilde muamele eden bir şirketten bahsediyoruz ve bir sürü de ayraç koymuşlar bu arada. Her birisi de çok tatlı ya.
<laughs> Dağ gibi o kabarmış okuma listesine bakıp okunacak bir şey kalmamış diye hayıflanıyorsam. Bu benim. Bu ayraçların her birisi de çok tatlı ayrıca. Ya gerçekten bu kadar çok özenmeleri beni aşırı özel hissettiriyor. Herkesi böyle hissettiriyor biliyorum. Arkadaşlarım da alıyor, şey yapıyor böyle işte. Bak <laughs> bana da geldi falan diye ayraçlarının fotoğraflarını falan atıyorlar bana. Çok hoşuma gidiyor. Yani herkese böyle muamele yapmaları benim aşırı hoşuma gidiyor. Ardından az önce tırnağımın takılması durumuyla hasarladığım <laughs> minik bir hasar ama çok önemli değil. Gerçekten ama nasıl başardım bunu bilmiyorum. Şurasını tırnağımla söktüm az önce. Kar Küresi isimli Beyza Alkoç'un bu hikayesini okuyacağım. Bunu ben karantinayı biliyorsunuz okudum ve pek fazla sevmedim. Yani yalan yok, pek fazla hoşuma gitmemişti. Onun ardından bana böyle işte tamam karantinayı sevmedin ama Kar Küresi'ni seveceksin falan diye çok fazla yorum gelmişti. Buna da bir övdüğümü gömdüğümü çekmemi çok fazla isteyen olmuştu. Öyle olunca ben de böyle hemen satın aldım, bir tanesini edindim. Ve burada seni yanıma tüm dünyayı karşıma almak istiyorum gibi böyle işte romantik arabesk sözler var. Elimizde kibrit yanarken bizi fark etmezler mi? Biz zaten yıllardır yanıyoruz. Kimse fark etti mi gibi. Gerçekten arabesk bir kitap beni bekliyor sanırım ama bakalım belki güzeldir. Övdüm mü gömdüm müsü için heyecanlıyım. İzmir'de kaldığım zamanlarda muhtemelen bunları okuyup hemen böyle başlamaya başlayacağım. Başlamaya başlamak ne demekse artık. Bu arada yine size çalıştım bu <laughs> alışverişimde. Yani kendi istediğim kitaplar şu Saga ile Chew'du ama geri kalanı hepsi sizin önerileriniz. Ben böyle siz bir öneri yaptığınızda onu listeme ekliyorum ama bazen geç oluyor almam. Mesela Düşman Okullar. Bu birinci cildi. Bunun aslında üçünü birden alacaktım ama hani bir tanesini okuyup katlanılabilirse devam etmek istiyorum. Çünkü beni tanıyan tanıyor. Hani bu tarz görüntüde olan kitapları pek sevmeyebiliyorum yani. Örnek vereceğim. Kötü Çocuk'tan mesela bayağı hoşlanmıyorum veya hani şey de sevmedim, Karantina. Yani bu tarz kitapları da hani bir tanesini okuyorum eyvallah, övdüm mü gömdüm mü çekmek için oluyor ya da işte acı çekmek istiyorum bazen. Hani bu kitaba örnek vermek istemiyorum bu arada. Bilmiyorum. Wattpad kitapları adına konuşuyorum. Bununla ilgili hiçbir şey bilmiyorum. Konusunu dahi okumadım. Sadece siz önerdiniz diye aldım ve her şeyi böyle sıfırdan, sıfır önyargıyla başlamak istiyorum ama Wattpad kitapları adına konuşacak olursam eğer beğenirsem ikincisini alırım. Karantinanın galiba ikincisi vardı ve aldım ve kitaplığımda süründü. Sanırım onu ben birine <laughs> verdim hatta o derece. O yüzden sadece birincisini aldım. Beğenirsem devam edeceğim. Bunda da herhangi bir hasar yok. Ciltli kitaplarda çok çabuk hasar alınabiliyor ama yok. Herhangi bir şekilde okumayayım arkasını. Çünkü spoiler olmasın bana. Sıfırdan başlamak istiyorum. Güzel bir kitap olabilir. Hatta bana biraz Netflix'teki şu Aşk 101'i anımsattı. Kapağı olsun, Düşman Okullar falan.
Bilmiyorum. Lise ortamı olsun. Bakalım inşallah güzeldir tabii. Şimdi de son kitabımı size göstereceğim. Bunu da uzun zaman <laughs> önce bana siz önermiştiniz ve yeni alabildim. Benimle Yan. Benimle Yan hakkında çok fazla şey duydum. <laughs> Bu biraz da övdüm mü gömdüm mü malzemesi aldığım bir alışveriş oldu. Onun ben de farkındayım. Benimle Yan hakkında çok fazla şey duydum. 47,5 liraymış. Epsilon'dan çıkmış. Posteri var. İlginç. Nasılmış posteri? Şu da ayrıcı bu arada. Posteri nasılmış hemen bir görelim bakalım. Şöyle. <laughs> Kitabın kapağının büyük boy versiyonu posteri var. Ben bunu hemen katlayayım, yerine koyayım. Bana bunu çok övdünüz. Yani aşırı aşırı derecede övdünüz. Çok güzel bir şey olmasını bekliyorum. Umarım da olur. Kapağı falan aşırı hoşuma gitti. Böyle arka kapağını okuyunca da hoşuma gitti. Eğer güzelse devamını da getirmek isterim bu serinin. Var diye biliyorum. Yanlış bilmiyorsam. Yani şu 3 kitabı sadece sizin için aldığımı söyleyebilirim gönül rahatlığıyla. Bunlardan hangisini önce okumamı istiyorsanız aşağı yazmanızı istiyorum. Benimle Yan mı? Düşman Okullar mı? Kar Küresi mi? Sonrasında hangisini okumalıyım, sonrasında hangisini okumalıyım yazabilirsiniz. Bu üçünü de sizin için okuyup bir övdüm mü gömdüm mü videosu çekeceğim. Umarım da linç yemem. <laughs> Şimdiden onun için kaygı güdüyorum diyebiliriz ama olsun. Kitaplar gördüğünüz gibi hasarsız. Bu arada İstanbul'a gitti. Ben alamadım. Şubeden döndü. Sonra İzmir'e yollayalım bari dedim. İzmir'e gitti. Yeni aldım. Yani ona rağmen hani mesela kutu hasar görmüş hakikaten ama ona rağmen kitaplarda bir sorun yok. Bu da beni çok mutlu etti. Aldığım her şeyi de şöyle göstereyim. Tutamıyorum fazla elimde. Güzel bir alışveriş olmuştu. Gerçekten indirimli fiyata geldi bu arada. Çizgi romanlar bile çok uygun fiyattaydı. Zaten kitap sepetini yaklaşık bir böyle 3-4 kere belki 5 kere denemiş oldum bu dönemde. Ve şu anlık böyle çok memnunum. Çok hızlı geliyor. MNG Kargo ile çalışmasalar çok daha iyi olabilir ama yine de kötü değil. Dediğim gibi övdüm mü gömdüm mü için hangisini önce okumam gerektiğini bana söylerseniz çok mutlu olurum. Çünkü aşırı derecede hevesliyim bir övdüm mü gömdüm mü videosuna ve tüm ruhumu kalbimi vererek okuyacağıma da emin olabilirsiniz. Buraya kadar izleyip vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Benim için çok değerliydi. Umarım sizi bir sonraki videoda tekrar görebilirim. O zaman kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.